Mıknatısın kuzeyi gösteren ucuna kuzey kutbu, güneyi gösteren ucuna güney kutbu denir ve kuzey kutbu N harfiyle, güney kutbu S harfiyle belirtilir. Bir çubuk mıknatısı şekildeki gibi iple asıp başka bir mıknatısın aynı kutbuna yaklaştırdığımızda birbirlerini ittiklerini, farklı kutuplarının ise birbirlerini çektiklerini görürüz. Sonuç, mıknatısın aynı kutupları birbirini iter, zıt kutupları ise birbirini çeker. Mıknatıs uzaktan demir tozlarını çekemez. Yaklaştırıldığında ise çeker. Mıknatısın etki alanı içindeki bu bölgeye mıknatısın manyetik çekim alanı denir. Bir pusulanın yanına mıknatıs yaklaştırdığımızda pusulanın ibresinin döndüğünü görürüz. Bunun nedeni mıknatısın etrafındaki manyetik çekim alanıdır. Mıknatıslık etkisi bu oyuncak arabanın hareketinde görüldüğü gibi suda, camda, tahtada, kartonda da görülür. Yani manyetik alan ortam etkisiyle yalıtılamaz.